Benim adım Veysel, arkadaşım da Emre.
Benimki de Harun.
Biz zooloğuz abi. Anadolu Parsı üzerine bir araştırma yapıyoruz.
Oğlum Kalistopus falan değil bu. Yüzü yuvarlak, kulakları küçük. Kedi lan bu.
Yaklaşmışsınız ama çok karanlık.
Alo.
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Ha? Güzel kardeşim. Ödenek yok, paramız azalıyor, elimizde parsa dair bir bulgu yok. Sen herkesle yetişiyorsun ya, senin sorunun ne oğlum?
Dışarı. Çık! Terbiyesiz. Hakkında yasal işlem başlatacağım.
Hocam resmen gözdağı verdiler bize. Şu an geri dönüyoruz. Pars'ı görmemiş olsaydın içindeki inancı yaşatabilir miydin?